Akıllı takip cihazları tehlike saçıyor sevgili izleyenler. Kaybolan cihazları bulabilmek için tasarlanan o minicik cihazlar kötü amaçlarla kullanıldığında gizlilik ihlallerine ve hırsızlıklara kapı açabiliyor. Yani herkes herkesin casusu olabiliyor. İşte fiyatı ucuz, kendi büyük tehlike.
Dedektiflerin yerini takip cihazları aldı. Aman dikkat!
Aynen öyle. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü çağımızda artık herkes herkesin casusu olabiliyor.
Sizi de istem dışı izleyebilir ve takip edebilirler.
Tek bir cihaz büyük bir tehlike doğuruyor. Akıllı takip cihazları insanların izinsiz takibine imkan veriyor.
Mini boyutlu akıllı takip cihazları farkında olmadan milyarlarca insan üzerinden sahibine sinyal gönderiyor. Başka bir deyişle herkes birinin dedektifi haline gelirken tehlike ise giderek büyüyor.
Bu cihazlar her yere yerleştirilebiliyor. Bu şekilde akıllı cihazlardan alınan sinyalle nokta atışı yer bildirimi yapılıyor.
Ve daha sonraki süreçte indirdikleri uygulamalar aracılığıyla eşleştirme sağlanıyor.
Fiyatları 250 liradan başlıyor, 3000 liraya kadar çıkıyor. Fiyatı ucuz olsa da güvenlik riski pahalıya patlıyor.
Araç nereye giderse, o motor nereye giderse, o kişi nereye giderse uygulama direkt olarak size o cihazın nerede olduğunu net ve açık bir şekilde sunabiliyor.
Kötü niyetli kişiler insanların haberi olmadan izleme yapabiliyor. Hatta araçların anahtarlarını dahi çoğaltabiliyorlar.
Uzmanlar uyarıyor, aman dikkat, özellikle Bluetooth'la mutlaka üzerinizi, evinizi, arabanızı ve etrafınızı taramanız gerekiyor.
Farklı bir sinyal alındığını görüyorsanız dinlenme, izlenme cihazı yerleştirilmiş olabilir.